Yine Üstad'dan Refet abinin ifadeleri içerisinde şunu söyleyeyim. Üstad'ın namazını anlatır bir yerde ve şöyle der. Onun bir namaza girişi var ki hiç unutamam der. Böyle Allah'tan korkar, öyle titreyerek, öyle ayağa kalkar, öyle bir tekbir alır ki adeta arkasında insanlar Üstad Hazretlerinin böyle bütün hücreleriyle sarsıldığını ifade ediyor. Yani o şekilde Cenab-ı Hakk'ın huzurunda durur der. Hatta bir arkadaş anlatmıştı. İsmail Büyükçelebi anlatmıştı bunu. Üstad Hazretleri'ni gören mübarek bir şeyle görüştüm diyor. Hoca Efendi arkasına namaz kılarken ağlamaya başladı. Sonra ağlayışının sebebini şöyle anlattı. Ben Üstad Hazretleri'nin arkasında namaz kılıyordum. Tıpkı Hoca Efendi gibi okuyordu. O günleri hatırladım der. Ve ağladığını söylemişti. Onun öyle Cenab-ı Hakk'a karşı olan derin tazim ve derin teveccühü. Cenab-ı Hak inşallah bize de nasip eder.